Herkese selam, ben Melis. Hepiniz YouTube kanalıma ve yepyeni bir videoya da hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sephora'da çok güzel bir indirim başlamışken benim Sephora favorilerimden bahsetmek istiyorum. Sephora indirimlerinde neler değerlendirilmeli? Tabii ki bana göre olarak sizlere aktaracağım. Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Minicik bir hatırlatmamı yapıp hemen videoya geçelim. Eğer bana destek olmak isterseniz kanala abone olmayı, bu tarz içeriklerin devamı için lütfen like atıp yorum atmayı unutmayın diyorum ve haydi o zaman Sephora favorileriyle devam edelim. Makyaj sıralamasına göre başlamak istiyorum ve ilk olarak bir makyaj bazıyla başlayacağım. Porefessional. Benefit'in The Porefessional makyaj bazını eminim ki herkes de görmüşsünüzdür. Eğer çok gözenekli bir cildiniz varsa ve bir türlü böyle hakkından <laughs> gelemiyorsanız bu baza şans verebilirsiniz ama bence çok böyle günlük kullanım için güzel bir baz değil. Yani bir tık ağır ve böyle silikonumsu, hani gözenekleri tıkamak için yapılmış bir baz olduğu için ben sürekli tercih etmiyorum. Zaten bendeki böyle mini boyu ve çok uzun süredir benimle. Sadece özel günlerde bu burun çevresindeki gözeneklerimi gizlemek için kullanıyorum. Özel günlerde kullanmak için oldukça başarılı bir baz ama günlük rutininizde böyle daha nemlendirme nitelikli ya da birazcık olsun matlaştırmayı istediğiniz bir baz arayışındaysanız çok günlük olduğunu düşünmüyorum. Ve benim de Sephora ailesinden kullanmış olduğum tek baz olduğundan sizlere çok da fazla bir önerim maalesef ki olamıyor bu kategoride. Fondötenle devam etmek istiyorum. Benim de son dönemlerde yeni keşfetmiş olduğum Clinique'in bir fondöteni. Clinique'in daha öncesinde birkaç tane fondötenini denemiştim. Genel olarak Clinique ailesinin fondötenlerini seviyorum. Çoğu cilt tipiyle çok kolay anlaşabilir yapıda. Kesinlikle komedon, sivilce vesaire yapmıyor. Elbette ki bunlar benim cilt yapıma olan geri dönüşleri. Clinique'in Even Better fondötenini de çok severek kullandım. Altını güzelce nemlendirdiğinizde tüm cilt tiplerinin severek kullanabileceği güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Çok az bir miktarı bile gayet yeterli oluyor. Çünkü kapatıcılığı da bence orta yüksek arası bir kapatıcılık seviyesi var. Kesinlikle böyle çok çok hani sheer yapıda bir ürün değil. Bu anlamda da uzun süre sizinle birlikte olacaktır. Bu ürünü daha çok karma ve yağlı ciltlerin seveceğini düşünüyorum ama dediğim gibi altını çok güzel nemlendirirseniz elbette kuru ciltler de sevecektir. Kuru ciltlere ise şöyle bir favorim var. Şuraya bir yere getireceğim. Nars'ın Tinted Moisturizer ürünü bence tam bir kuru cilt ürünü. Ben zamanında kullanmıştım. Karma bir cildim olduğu için inanılmaz transfer problemleri yaşamıştım ama kuru ciltle kimi tanıdıysam çok severek kullanıyordu. Onun için kuru ciltler için olan favorimi de hemen şuraya ekledim. Ve devam ediyorum. Son dönemlerimin favori bronzerı Chanel Bronzer. Ama Sephora Chanel'de indirim yapıyor mu bilmediğim için size bir alternatif daha da göstermek istiyorum. Bu arada Chanel Bronzer'ın şöyle elimin üstünde rengini de sizlere göstereyim. Eğer bakmak isteyenleriniz olursa. Böyle sıcak alt tonlu bir karamel rengi gibi, hatta yüzümde de uygulanmış halini görüyorsunuz.
Çok doğal bir bitişi var. Sanki gerçekten güneş öpücüğü etkisi veriyor. Diğer bir önerim ise Nars'ın Laguna Bronzer'ı. Laguna zaten çok ikonikleşmiş bir bronzer. Elbette ki hepiniz duymuşsunuzdur. Bence hemen hemen tüm cilt tiplerine gayet uyum sağlayabilecek bir alt tona sahip. Ve eğer böyle net emin olamadıysanız, cildinizde nasıl duracağından da emin değilseniz Sephora'larda böyle mini setler satılıyor. Bu da Nars'ın hem Laguna'sını hem de Orgasm isimli allığını içeren mini bir set. Seyahatlerde çok kullanışlı oluyor. Günlük olarak mesela gördüğünüz gibi Orgasm allığı o kadar popüler olmasına rağmen bitirememişim daha. Böyle farklı ürünler denemek için de bu miniler benim çok hoşuma gidiyor. Dilerseniz böyle bir ürüne de şans verebilirsiniz. Bence gayet kullanışlılar. Allık kategorisiyle devam ediyorum. Son dönemlerde çok severek kullanmış olduğum bir allık var. Clinique'in Black Honey isimli bu pop blush'ları. O kadar güzel bir dokusu var ki yani buna toz allık demek istemiyorum. Çünkü sürdüğünüzde sanki kremsileşiyor gibi oluyor. Gerçekten bir toz allığa nazaran formülasyonu çok çok iyi ve rengin güzelliğine bakar mısınız? Hemen hemen her cilt tonunun bence severek kullanabileceği güzellikte bir tona sahip. Böyle cildinizi çok canlı, kışın sanki o soğuktan yanmışsınız etkisini verecek. Yazın ise gayet capcanlı gösterecek hoş bir tona sahip. Eğer böyle bir ton arayışınız varsa, birazcık daha bordomsu, mürdümsü allıklardan hoşlanıyorsanız ya da allık kategorinize yeni bir şeyler eklemek istiyorsanız bence bakabileceğiniz güzel formülasyonlardan bir tanesi. Ve son dönemimin favorisi elbette ki Rare Beauty'nin bu likit allıkları. Şu an yanağımda da görebiliyorsunuz. Ne zaman sürsem gerçekten soruluyor. O kadar canlı, o kadar dinamik gösteriyor ki bayılarak kullanıyorum. İndirime girip girmediklerinden emin değilim. Sanki indirimde değil gibi gördüm ama şu an Single'da indirim var. Belki Black Friday'de Rare Beauty'de de bir indirim olursa diye sizlere elimdekinin numarasını da söylemek istiyorum. Benim yanaklarımda görmüş olduğunuz ton Hop rengi. Gerçekten çok güzel. Bir kategoriye atlamışım. Transparan pudralar. Pudralar deyince böyle çok fazla ürün denemedim ama zamanında Nars'ın bu kristal transparan pudrasını severek kullanmıştım. Zaten böyle aldığınızda elinize gelmeyen bir ürün. Enteresan bir yapı formülasyonu var. Bu anlamda seviyorum. Bence gerçekten güzel bir ürün. Eğer bir transparan pudra arayışınız varsa buna bakabilirsiniz. Fenty'ninkiler çok övülüyor, Huda'nınkiler çok övülüyor. Hatta ben de bir fırsatını bulup onların mini boyunu almayı düşünüyorum. Eğer bir Sephora'ya gidebilirsem. Çünkü yani çok toz pudralarda tam boy bence yani gereksiz büyük gibi geliyor. Hele ki elinizde de birkaç pudra varsa tam boyunu aldığınızda artık ömür boyu başka bir şey kullanmayacakmışsınız gibi oluyor. Onun için bu transparan pudraların bence mini boyları çok çok ideal.
Ve far paletleri. Bence far paletleri denince Huda Beauty'ler ön plana çıkıyor. Ben de geçenlerde arkadaşım sayesinde tanıştım. Ama aklımda olan bir Huda'nın paleti de vardı. Rose Quartz zannediyorum. Çok merak ettiğim tonlardan oluşuyor. Bu da böyle mat yapıya sahip çok güzel bir far paleti. Eğer böyle far paleti istiyorsunuz ama kocaman devasa paletler de almak istemiyorsanız Huda'nın bu minik paletleri bence tam size göre olacaktır. Bu arada pigmentasyonları o kadar iyi ki normalde şu açık pembe hiçbir far paletinde doğru düzgün renk vermez. Ama Huda'nın kalitesi ortada. Gerçekten çok güzel. Bununla zaten bir makyaj videosu kesinlikle gelecek. Birbirleriyle olan uyumları, birbirlerinin içinde karışmaları şahane. Natasha Denona'nın far paletlerini merak ediyorum. Onlar için çok güzel diyorlar. Başka da öyle aşırı merak ettim. Yani likit farlarda falan Givenchy'yi övüyorlar ama çok ben likit far insanı olmadığım için bir şey diyemeyeceğim. Ama bu tarz böyle toz farlarda Huda kesinlikle çok çok iyi ve Natasha Denona'nın da çok güzel olduğunu duydum. Ve sıra geldi ışıldama kategorisine. Aydınlatıcı olarak birkaç önerim olacak. İlk önerim yine Huda Beauty'nin bu minik yüz paletlerinden bendeki en açık tonu. Eğer böyle elinizde farklı tonlarda aydınlatıcılar olsun istiyorsanız bence bakabileceğiniz güzel nitelikli bir far paleti. Şöyle iki rengini swatchladım size. Pembeyi topper gibi allıklarınızın üstüne uygulayabilirsiniz. Bu böyle içinde pembe yansımalar bulunan güzel bir beyaz alt ton. Şurada daha böyle şampanyamsı bir ton var. Hani bir tane yüz paleti alayım, her ton olsun dediğiniz ve cayır cayır parlayalım diye düşündüğünüz bir aydınlatıcı paletiniz varsa bence Huda'nınkiler tam size göre. Çok çok uzun sürede gider yani. Bu aydınlatıcı paletini bitirmek oldukça zordur. Ve çok güzel ışıldamaları var. Bayılıyorum. Ama derseniz ki Melis ya günlük için birazcık fazla değil mi? Hemen size iki tane de krem aydınlatıcı önermek istiyorum. Bir tanesi Benefit'in WhatsApp isimli aydınlatıcısı. Bunu gerçekten seviyorum. Böyle şampanya tonlarında aydınlatıcılardan hoşlanıyorsanız buna bayılırsınız. Ciltte inanılmaz güzel duruyor. Hatta hemen uygulayalım. Şu yansımaya bakar mısınız? Daha böyle günlük bir aydınlatıcı olarak çok sevdiğim tonlardan bir tanesi. Eğer sarı alt tonluysanız bence bayılarak kullanırsınız. Bir diğeri ise Clinique'in bu Chubby Sticklerinden aydınlatıcı olanı. Bu daha pembe alt tonlu ve ciltte ıslak ıslak duruyor. Bu anlamda çok başarılı bulduğum bir ürün. Gerçekten hani o simsim görüntüden hoşlanmıyorsunuz. Biraz daha ıslak yapılı ürünler hoşunuza gidiyorsa bu tam anlamıyla öyle. Sanki böyle cildinizde bir ıslaklık varmış ışıltısı katıyor. Çok çok başarılı bir ürün.
Benim aydınlatıcı önerim de bu şekildeydi. Üçünü de çok severek kullanıyorum ama dediğim gibi kullanım amacınıza, işte nasıl kullanmayı sevdiğinize göre değişir. Ve dudak ürünleriyle devam edelim. Son aldığım ürünlerle devam etmek istiyorum. Bunları aldığımdan beri elimden düşürmüyorum. Tarte'ın dudak ürünleri. İlk olarak şu anda dudağımda görmüş olduğunuz bu Maracuja serisinin Lip Plump etkili ürününün Primrose rengi. Böyle çok tatlı bir pembe yapıda. Ben tabii dudağımın kenarını biraz daha kahve bir kalemle çerçevelediğim için aşırı pembe durmuyor olabilir ama böyle dudakta güzel bir ferahlık da veriyor. Biraz içerisinde mentol var. Çok yakmasa da böyle sanki dudağınız soğukmuş gibi hissettiriyor. Çok güzel bir ürün. Hemen size rengini de yakından göstereyim. Dediğim gibi tam bir böyle Barbie pembesi gibi ama dudakta öyle durmuyor. Bunu çok severek kullanıyorum. Ve son favorim yine Tarte'ın bu lipstick olarak geçen ürünü Maracuja serisinin. O kadar güzel bir gül kurusu pembe ki hemen size gösteriyorum. Böyle dudağıma bu kadar koyu bir şekilde sürmüyorum. Ben hafif bir sürüp parmağımla dağıttığımda çok tatlı, hafif gül kurumsu bir pembe elde ediyorum. Tam bir günlük ruj. Asla dudakları kurutmuyor. Bunun kalıcılığı uzun süre oluyor ama şunlar çok kalıcı ürünler değil. Bu anlamda çok başarılı buldum. Eğer böyle pembeleri seviyorsanız ya da bu tarz ürünlere bakmak istiyorsanız bence Tarte'ın Maracuja serisine mutlaka bir şans verin. Ve tabii ki Black Honey'siz bu indirimi kapatamazdık. Black Honey'i ben severek kullandım. Aslında ilk aldığımda hiç hoşuma gitmemişti. Ama sonrasında gerçekten muadili olmayan bir tona sahip. Herkeste farklı durması, her dudakta bambaşka durup böyle yani lipstick gibi ama daha farklı. Gerçekten çok severek kullandım ve şu ikili birlikte o kadar <laughs> güzel duruyor ki. Bir anda cildinizi capcanlı gösteriyorlar. Şu an bildiğiniz gibi Pink Honey'si de çıktı. Onu da merak ediyorum. Eğer pembeleri seviyorsanız Pink Honey'i de tercih edebilirsiniz. Bu biraz daha böyle kahve mürdüm gibi duran bir ton. Kat kat uyguladığınızda arttırılabilir bir yapıya, dokuya sahip. Çok sevdiğim ürünlerden biri. Dudağınızı çok güzel nemlendiriyor. Bu daha böyle lip balm kıvamında ama ona nazaran biraz daha kalıcı ürünler. Ve benim Sephora favorilerim bu şekildeydi. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.